Evet. Şimdi size özel konu anlatacağım. Çok özel konu. Hemen anlatmaya başlayalım. Şimdi konumuz matematik olacak. Matematik ve örüntü konusu. Şimdi örüntüde nasıl yapacağımızı öğreneceğiz. Değişik örüntüler yazacağım. Önce şunu yazacağım. Sonra da bunu. iki, dört, altı diye devam eden örüntünün genel kuralını bulacağız. K ile ifade edelim. Bunda da K, beş, on beş, yirmi beş diye devam ediyor. Şimdi bunları nasıl bulacağız? Önce ilk sayıya bakacağız. Sonra ne kadar arttığına bakacağız. İkişer ikişer. Sonra ikişer ikişer artıyor iken elimizde. Sonrasında ilk sayıya artış miktarının farkını bulacağız. sıfır. İsterseniz artı sıfır yazabilirsiniz. Yazmayabilirsiniz. Bu çok önemli. Bunda beş, on, beş, on beş, yirmi beş, beş, on beş, yirmi beşte ne yapacağız? Yine artış miktarına bakacağız. ona ona artıyor. on n yazacağız. İlk sayımız beş. onla farkı ne arkadaşlar? beşin onla farkı. Eksi beş değil mi? beşin onla farkı eksi beş. Ya da e, beş ondan küçük olduğu için eksi beş yazabiliriz. Bunu da aklımızda tutalım. Evet, bunun da kuralı böyle. Şimdi özel, özel sorumuza gelelim. Bir tane örüntü vereceğim size. Bu örüntüde genel kuralı bulmanızı isteyeceğim ve yüzüncü terimini bulmanızı isteyeceğim. Şöyle olacak. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki diye devam edeceğim. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki. Bunun genel kuralı ve yüzüncü terim. Arkadaşlar tabii ki hızlıca anladınız. Ancak şimdi şu an videoyu bitireceğim. Cevaplarınızı bekleyeceğim.